Ama Batman'da, Erzurum'da vatandaşa onun değerlerine ters değil. Burada bir terslik varsa sizin laiklikten anladığınız şeyle vatandaşın anladığı şey arasında terslik var. Sizin anladığınız laiklik şu. 1940'lı yılları hatırlayın. Camilerin kapısına kilit vurmak, camileri ahıra çevirmek, vatandaşın Kur'an-ı Kerim öğrenmesini yasaklamak. Sizin laiklikten anladığınız şey bu.
Camilerin kapısına kilit vuruldu türünden yaygaraları köy kahvesinin okuma yazma bilmeyen dayılarından duymaya alışmıştık. İlk kez bir Milli Eğitim Bakanı'ndan duyuyoruz. Üstelik bu Milli Eğitim Bakanı mevcut anayasaya rağmen mecliste tarikatlarla yaptığı işbirliğini anlatmış ve bundan sonra da buna devam edeceğini söylemekten çekinmemişti.
Peki senin savunduğun laiklikle benim anladığım laiklik bir mi? Bir değil. Çünkü laiklik dediğimiz şey, benim anladığım laiklik, insanların dini, inanç ve ibadet hürriyetlerinin güvence altına alınması. Bu kadar. 2014 yılında bir yönetmelik değişikliği yaptık. Okullarda doğal aydınlatmalı ibadet alanı şartı getirdik biz. Laikliğe aykırı diye iptal davası açıldı. Şimdi bu nasıl laikliğe aykırı ben anlamıyorum arkadaşlar. Lise öğrencileri de başını örtebilsin, öğretmenler de başını örtebilsin istiyorsa diye düzenleme yaptık. Laikliğe aykırı diye Danıştay'a başvurdular. Şimdi bu nasıl laikliğe aykırı ben anlamıyorum arkadaşlar. Şimdi bu nasıl laikliğe aykırı ben anlamıyorum arkadaşlar. Kendi ideolojik bakış açılarını bize dayatmak isteyen birileri kendi ideolojik bakış açılarını bize dayatmak isteyen birileri.
Bu cenahtan başkalarının yaptığını Milli Eğitim Bakanı da yaptı. Laikliği tanımı üzerinden eleştirdi. Bunların bir sonraki cümlesine artık alıştık. Laikliği yeniden tanımlayalım. Ben ise başka türlü düşünüyorum. Bence tanımlamamız gereken siyasal İslam zihniyeti. 1950'den itibaren emperyalistler tarafından kafamıza geçirilen ve bizi sonsuz bir karanlığa mahkum eden siyasal İslam zihniyetini hiç tanımlamadık. Laikliği yeniden tanımlamamız gerekmiyor. Yapmamız gereken daha önce hiç yapmadığımızı yapmak. Siyasal İslam zihniyetini tanımlamak.